Yanılgılar yanlış inançlardır ve bir şeyleri başaramamanızın yaklaşık %70'inden sorumludurlar. Size karşı dürüst olacağım. Bu sayıyı tamamen uydurdum. Ancak bu yanılgıları öğrenmek daha kolay, daha hızlı ve daha az acı çekerek ilerlemenizi sağlar. Çünkü sizi yolunuzdan tamamen saptıracak ve geriye götürecek durumlardan kaçınabilirsiniz. Dolayısıyla başarısızlık yoluyla öğrenmek yerine, ki bu da önemlidir, yanlışları önceden öğrenebilir ve böylece onlardan kaçınabilirsiniz. Bu video size hangi zihniyet ve bakış açılarından kaçınmanız gerektiği konusunda bir fikir verecektir. Yapmayı unutmadığım sürece bölümler olmalı, böylece ilginizi çeken ve size yardımcı olabilecek şeyler hakkında atlayabilir ve öğrenebilirsiniz. Birincisi, siyah hap olarak da adlandırılan sabit zihniyet yanılgısı. Yeteneklerin ve zekanın sabit özellikler olduğu inancıdır ve aksilikleri öğrenme ve gelişme fırsatları olarak gören bir büyüme zihniyetini benimsemek yerine büyümeyi teşvik edebilecek zorluklardan kaçınmaya yol açar. Her zaman kişisel gelişimin hiç kimse için işe yaramadığı ve tamamen bir yalan olduğu gibi şeyler söyleyen insanların yorumlarını görüyorum ve dürüst olmak gerekirse ne kadar hayalperest olabileceğinizi bilmiyorum. Ayrıca zihniyetini kontrol ettir dostum. Şöyle söyleyeyim. Eğer değişemeyeceğine inanıyorsan o zaman değişemezsin. Ama değişebileceğine inanırsan o zaman kesinlikle değişebilirsin. 2. Aşırı bağlılık yanılgısı. Aynı anda çok fazla hedef veya alışkanlık edinmek ve kendinizi çok fazla dağıtmak. Bu şekilde anlamlı bir ilerleme için birkaç kilit alana öncelik vermek ve odaklanmak yerine kendinizi tükenmişliğe hazırlarsınız. Değişim kolay değildir. Küçük, ideal olarak tek bir şeyle başlamanız ve sizin için rutin hale gelene kadar bu küçük, görünüşte alakasız şeyle tutarlı olmanız ve ardından devam edip bir sonraki şeyi ele almanız gerekir. Bu zaman alacaktır. Ancak bunu yapmanın en güvenli yolu budur. 3. Kısa yol yanılgısı. Uzun zaman alan şeylerden bahsetmişken kestirme yol yanılgısı karmaşık sorunlara hızlı çözümler veya kolay çözümler aramaktır. Sürdürülebilir kişisel gelişim için gereken tutarlı çaba, sabır ve azmin önemini ihmal etmektir. Pek çok insan bunu yanlış anlıyor. Yıllardır yaptığınız yanlışların tek bir basit çözümü yoktur. Bu işler çok zaman alır. 4. Mükemmel zamanı bekleme yanılgısı. Özellikle büyük projelerde insanlar başlamak için her zaman mükemmel zamanı beklerler. Tüm yıldızlar aynı hizaya gelene kadar beklerler. Ama size bir şey söyleyeyim. Yıldızlar asla aynı hizaya gelmez. Diyelim ki bir YouTube kanalı açmak istiyorsunuz. Hiçbir zaman uyandığınız ve şöyle düşündüğünüz bir gün olmayacak. Dostum, bugün kendimi gerçekten iyi hissediyorum. Yapacak daha iyi bir şeyim olmadığı ve başarısız olmaktan ya da insanların beni yargılamasından kesinlikle korkmadığım için ilk videomu şimdi yayınlayacağım. Bunun olacağını sanmıyorum dostum. Mükemmel zaman şimdi, başladığın zaman. O yüzden şimdi, bugün başla. Başlamamak için hiçbir sebep yok. Eğer gençseniz asla şu an sahip olduğunuz kadar çok zamanınız olmayacak. Ve zamanınız olmadığını söyleyen yaşlı insanlar için herkesin aynı miktarda zamanı vardır. Sadece zamanı değerli olduğunu düşündüğümüz şeyleri ayırırız. Bu yüzden zamanınıza öncelik verin. Yeterince zamanınız var. 5. Daha fazla bilgi Yanılgısıdır. Ne yapmanız gerektiğini zaten bir dereceye kadar biliyorsunuz. Bu videoda da görülüyor çünkü muhtemelen bu safsataların birçoğunu zaten biliyorsunuz ama yine de yeni videolar izlemeye devam ediyorsunuz. Bir videoya tıkladığınızda ne hakkında olacağına dair bir beklentiniz vardır ve video beklemediğiniz veya katılmadığınız fikirler hakkındaysa tıklarsınız. Ve bu noktada eğitim videolarını ne için izliyorsunuz ki? Daha fazla bilgi tüketmek yerine yapmaya başlamalısınız. Öğrenmenin ve kendiniz için bir bilgi yapısı oluşturmanın en iyi yolu budur. 6. Geçmiş performans yanılgısı. Geçmişteki başarısızlıkların veya aksiliklerin gelecekteki potansiyeli tanımlamasına izin vermek, sınırlayıcı inançlara ve geçmiş hataları tekrarlama korkusu nedeniyle yeni fırsatları takip etmekten çekinmeye yol açar. Özellikle sınırlayıcı inançlar büyük bir sorundur. Birine birebir yardım ettim ve ona bir rutini nasıl uygulamaya başlaması gerektiği konusunda adım adım net tavsiyeler verdim ve cevabı şu oldu. Ah, rutinler benim için işe yaramıyor. Ne? Rutinler neden sizin için işe yaramasın ki? Geçmişte beceriksizliğiniz nedeniyle bunları uygulamakta başarısız olmanız sizin için işe yaramadıkları anlamına gelmez. Bir şeyin sizin için işe yarayıp yaramadığına her seferinde tam da o anda karar verilir. Bir rutini takip eden biriyle etmeyen biri arasındaki fark geçmişteki başarısızlıklardan değil, rutini takip eden kişinin basitçe yapmaya çalışması ve yapması, sınırlayıcı inançlara sahip kişinin ise bunu denememesinden kaynaklanır. 7. Tek beden herkese uyar yanılgısı. Kişilik, tercihler ve koşullardaki bireysel farklılıkları göz ardı ederek belirli bir kişisel gelişim stratejisinin veya yaklaşımının herkes için evrensel olarak işe yarayacağını varsaymak. Bu gerçekten önemlidir. Disiplinli veya daha üretken olmak için tek bir rehber yoktur. Tek bir çözüm yoktur. Aksi takdirde çoktan bulunmuş olurdu. Benim gibi insanlar kendi sorunlarını çözerken kendi deneyimlerine dayanarak rehberler oluştururlar. Örneğin benim yaptığım disiplin rehberi herkese yardımcı olmayacaktır. Mevcut bilgilerle kendi sorunlarınızı bir dereceye kadar çözmeniz gerekiyor ve daha sonra çözümlerinizi paylaşabilirsiniz ve insanlar bunlarla rezonansa girebilir. 8. Otoriteye başvurma yanılgısı. Çözümlerinizi paylaşma konusunda otoriteye başvurmak, uzmanlardan gelen tavsiyelerin sizin durumunuza gerçekten uyup uymadığını düşünmeden körü körüne güvenmek anlamına gelir. Bu, kendi kararlarınızı vermenizi ve sizin için en iyi olanı bulmanızı engelleyebilir. Bu yüzden lütfen başkalarının tavsiyelerini körü körüne dinlemeyin, benimkileri bile. Kendiniz için düşünün. Bu gerçekten öğrenmeye değer bir beceridir. Pekala, bu videoyu izlediğiniz için tebrikler. Umarım size bazı içgörüler kazandırmıştır. Bu noktada sadece gerçek hırsları ve dikkat süreleri olan insanlar izliyor. Bu yüzden ilgileniyorsanız abone olabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuştur.